Merhaba arkadaşlar. Yok, yanlış kameraya konuştuk. Buna konuşacağız. Merhaba arkadaşlar. Ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Büyükbaş'la alakalı yapmış olduğumuz çalışmalar vardı. Biliyorsunuz kalabalık bir ekipten bahsediyoruz. Büyükbaş ekibimizin başında da veteriner hekim Burak Çelik var. Ve çok güzel işler yapıldı. Bir biliyorsunuz büyükbaş hayvancılık ülkemizde bir dibi gördü, sonra biraz toparladı, bir sürü şeyler yaşandı. Bu işletme bu süreçte neler yaşadı? İşletme sahibimizle Büyükbaş departmanımızın başındaki sorumlumuz, danışmanımız Burak Çelik kendi ağızlarından bize anlatsınlar. Hep beraber dinleyelim bakalım burada neler olmuş.
Sevgili arkadaşlar, ben veteriner hekim Burak Çelik. Şu anda Kocaeli'deyiz. Başiskele ilçesindeyiz. İşletmemizin ortaklarından Hüseyin hocamız yanımızda. E, işletmemiz birkaç ortağıyla birlikte, e, bir, birkaç ortaklı bir işletmemiz var. E, şimdi Hüseyin hocam bundan aşağı yukarı iki buçuk üç yıl falan oluyor değil mi hocam?
Evet.
Yani bu işe, hayvancılık işini yapmaya karar veriyorlar ve bu işe giriyorlar. İsterseniz önce sizi tanıyarak başlayalım.
Öncelikle hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Kocaeli Başiskele ilçesinde, Doğantepe mevkisinde, e, Hamza Dağı'nın eteklerinde kurulu çiftliğimiz.
Çiftliğimizin adı da galiba Hamza Dağı değil mi?
Şimdi Hamza Dağı Çiftliği. Dolayısıyla bu dağdan ismini alıyor. Hamza Dağı bu bölgede e, bilinen meşhur bir dağımız.
Çok güzel.
Biz de o ismi e, kullanalım istedik.
Evet.
Çiftliğimizde o ismi kullanalım istedik. E, pandemi sürecinde başladı e, bu faaliyetimiz. Zaten e, küçüklükten beri hayvancılığa merakımız var. Bu işlerle ilgilendik. E, her ne kadar şu an farklı işler yapmış olsak da. Dolayısıyla pandemi sürecinde böyle bir yatırıma girmeye karar verdik. on iki arkadaşla birlikte bu işe başladık.
Çok güzel. Hayırlı olsun.
E, hem güzel bir örnek oluşturalım istedik çevremize. E, küçük birikimlerle, küçük enerjileri birleştirip e, üretime dönük bir faaliyete girişelim istedik. Ve bu çiftliği kurduk.
Hocam şeyi soracağım. Bu işe girerken on iki arkadaşın tam bu işi çok iyi anlayan ya da bu işin içinden gelen var mıydı?
Şimdi bu arkadaşlarımızın içinde e, bir arkadaşımız e, veteriner teknikeriydi.
Evet.
Dolayısıyla e, biraz da onun şeyiyle, ona olan güvenle, güvenceyle e, bu yola girdik.
E,
Biz de onu destekleyerek e, böyle bir faaliyete başladık.
çok güzel. Ama o zaman geri kalan on bir kişinin sektörle çok bir alakası yok aslında. Ama o bir arkadaşımız birazcık sektörün içerisinde.
Yok, evet. Evet.
Onunla birlikte on bir kişiyi bir araya getirdiniz ve hayvancılık işine girdiniz.
Getirdik. Girdik.
Süt mü besi mi?
E, süt, süt hayvancılığıyla başladık hocam.
Girişiniz. Tamam, çok güzel.
Süt hayvancılığı içerisinde de parakende süt satmayı, pazarlamayı tercih ettik. Dolayısıyla bölgemizde önemli bir ihtiyaç vardı bu alanda. Bunun için de E, sütü daha nispeten kaliteli olan simental türü ırkı tercih ettik.
Evet.
Onu da ithal gelen damızlık çiftliklerinden, İzmir'deki damızlık çiftliğinden aldık.
Çok güzel.
E, yani Almanya menşeli hayvanları tercih ettik.
O zaman hocam e, süt verimlerimizi e, konuşalım.
Hayvanla başladık.
Çünkü yurt dışından gelen ithal gebe düvelerle başladığınız için süt verimlerinizin ilk başlangıçta oldukça iyi olması lazım.
Süt verimlerimiz gebe düve olarak aldık.
Evet.
İlk etapta sütlerimiz iyiydi.
İyiydi değil mi hocam?
İyiydi.
İlk doğumlarda.
Hani ilk doğumlarında yirmi litre civarındaydı ortalamamız.
Ne, ne civardaydı? Tamam.
Üzerinde olanlar da vardı.
Hı hı. yirmi beş litre, yirmi sekiz litre olan da var.
Buna yakın olanlar da vardı. Evet.
on yedi on sekiz litre olan da var.
Evet. Vardı. Dolayısıyla ilk doğumları için uygun bir şeydi, miktardı.
Tamam. Çok güzel.
Yalnız süreç içerisinde herhalde biraz yönetimsel, biraz beslemeyle veya farklı problemlerle sütlerimize düşmeler baş gösterdi.
Evet. Evet.
Yaklaşık bir yıl falan bu verimlerimizi koruduk ama ondan sonra geriye doğru düşüşlerimiz başladı.
Evet.
Epey.
Evet sevgili seyirciler, özellikle e, Hüseyin Hocam başladığımız noktada süt verimlerimiz yirmi litre civarında, yani yirmi sekiz, yirmi altı, yirmi beş, on sekiz, on dokuz, yirmi litre süt veren hayvanlarımız vardı diyor ilk yıl. Ama ikinci yıldan itibaren süt verimlerimizde bir düşme, yani aslında ikinci doğumlardan itibaren hayvanların süt veriminin artması lazım. Yani ortalama yirmi ise ikinci laktasyonda bunun yirmi üç yirmi beşe çıkması lazım. Üçüncü laktasyonda bunun yirmi yedi, yirmi sekiz, otuza çıkması lazım. Ama Hüseyin Hocam diyor ki ilk doğumlarda süt verimlerimiz güzel ama ikinci laktasyon, yani ikinci doğumlarımızda süt verimlerimiz düşmeye başladı. Hocam bu düşme ne seviyedeydi?
Evet.
Kaçlara düştük?
Mesela en son geldiğimiz noktada on bir on iki litrelere kadar düştü.
Ortalamada.
Ortalamalarımız maalesef düştü.
Evet. Evet.
Dolayısıyla ondan sonra arayışlarımız oldu epey. Durumu düzeltmekle ilgili. Çünkü aldığımız hayvanların hani iyi olduğu kanaatiyle o referansla aldık. Zaten yani Türkiye genelinde öyle tanınan kişilerden aldığımız hayvanlar bunlar.
Evet.
Onların da o referansları vardı, o güvenceleri.
Evet.
Dolayısıyla biraz araştırmalarımız oldu vesaire. Böyle ondan sonra işte sizinle tanışmamız oldu. Diyaloglarımız gelişti vesaire.
Sonra hocam şöyle bir süreç şekillendi e, işletmeyle bizim aramızda. Şimdi işletmenin süt veriminin düşük olması ama aynı zamanda Hüseyin hocamızın da ifade ettiği gibi e, genetik olarak iyi hayvan olduğundan eminler. Çünkü ilk laktasyonda yirmi litrenin üzerinde yirmi beş otuz litre civarında süt veren hayvanlarımız vardı. Bu genetik olarak hayvanların iyi olduğunu gösteriyor. Ama bu hayvanlar ikinci laktasyonda on litrelere, yani on iki litre veren var, on beş litre veren var, dokuz litre veren var, on bir litre veren var. Yani süt verimi artacağı yerde düşmeye başladığında Hüseyin hocamla o noktada biz zaten irtibata geçtik. Dedik ki ya hocam burada bir yönetimsel bir hata var. Yani bu hayvanların genetiğinin iyi olduğu belli.
Ama hayvanların sütü düşüyorsa burada bir yönetimsel bir problem var. Ya döl verimiyle ilgili e, işletme yönetilememiş, management'ta bir sıkıntı var ya da besleme ile ilgili bir sıkıntı var dedik. Ve biz bu noktada bir baktık ki gerçekten döl verimiyle ilgili bir problem yakaladık. Yani hayvanlarımızın çoğu doğurmuş ve bir yıl olmuş. Doğurmuş sekiz ay olan var, bir yıl olan var, bir buçuk yıl olan var. Evet, bazıları tohumlanmış, iki defa, üç defa tohumlanmış ama hayvanlar gebe kalmamış.
Evet.
Gebe kalmadığı için bu sefer süre de uzamaya başlamış. Hayvanlar bir yaşın, yani tabii ki bir yıl olunca, doğumdan itibaren bir yıl olunca süt verimleri de düşmeye başlamış. Şimdi bu noktada biz e, iki şeyi düzeltmeye karar verdik. Bunlardan birincisi döl verimini önce bir düzeltelim. Ama ondan önce de rasyona bir bakalım ki rasyonda bir problem varsa rasyonu düzelterek önce bir süt verimlerini arttıralım istedik.
Evet.
Sonra yapmış olduğumuz rasyona müdahale ettik. Yani rasyonda bizim gördüğümüz şu vardı. Evet, besi yemi, e, süt yemi veriliyor, yonca veriliyor, saman veriliyor, yulaf veriliyor, mısır sılajı veriliyor ama bunların arasında belli bir dengenin, belli bir ahenkin olması gerekiyor.
Tabii besiyem bile vermeye başlamıştık hocam.
Evet, hayvanların hatta bana zayıflıyor.
Yani hayvanlar biraz zayıfladı düşüncesiyle biraz besiyem bile vermeye başladık toparlar diye ama o bile zayıflattı hayvanları.
Evet. Ondan sonra daha kötüye gitti. O bile zayıflattı.
O bile zayıflattı.
İşte burada önemli olan şuydu. E, besleme işletmeler için çok önemli. Biz burada besleme hatasını düzelterek, yani rasyondaki enerji protein dengesizliğini tekrar dengeye sokarak işletmenin süt verimliliğini hayvanların doğur, doğumlarının bir yıl geçmesine rağmen tekrar toparladık galiba, değil mi hocam?
Evet, çok şükür.
Şu anda nasıl durumumuz?
Hamdolsun. İşte yaklaşık e, iki buçuk aydır e, yeni bir rasyonla, yeni bir besleme programı uyguluyoruz. E, dolayısıyla şu an yirmi litreleri tekrar geçmeye başladı süre ortalamamız.
Evet. Bu çok güzel bir haber. Yani yirmi litreyi tekrar geçiyor olmamız, ama buradaki güzel haber şu. Hayvanların doğumlarını yapmış olalı aşağı yukarı bir yıldan daha fazla.
Evet, birçoğu o şekilde.
Evet, bir yıl, bir buçuk yıl olmasına rağmen süt verimleri on litrelere düşmüş olduğu halde biz tekrar hayvanların süt verimlerini yirmi litre ve üzerine çıkardık. Hatta şu anda yanlış olmasın otuz litre bile veren hayvanlarımız var.
Evet. otuz litre veren var. Mesela yeni doğup kırk litreye yakın süt aldıklarımız da var.
Evet.
Yerinde çok şükür.
Evet.
Dolayısıyla süre ortalaması e, yine e, ilk başladığımız noktalara geldi şu an çok şükür.
Bu da işletmeyi şu anda hani rentable, yani çalışabilir hale getirdi, değil mi hocam?
Yani başa baş noktasının üzerine çıktık çok şükür.
Şimdi bizim burada iki hedefimiz vardı. Önce hayvanların süt verimi ortalamalarını yükseltmekti. Bunu başardık. Ama şu anda ikinci hedefimiz de hayvanların tekrar döl verimlerini sağlayıp, yani tekrar gebeleştirip gebe kalmalarını sağlayıp bu hayvanların tekrar doğurması ile birlikte süt verimleri daha da yükselecek. Çünkü şu anda doğum yapan hayvanlardan bunu anlayabiliyoruz.
Evet, evet,
Değil mi? Yeni doğum yapan, yani iki buçuk aydır yeni rasyonla beslenip de doğum yapan hayvanlarımız az önce söylediğiniz kırk litreye kadar çıktı.
evet.
Bu da bizim için oldukça olumlu bir gelişme. Yani biz işletmeyi iki buçuk aylık gibi bir süre içerisinde para kazanabilir hale getirdik.
Döl verimliliği de şu an itibariyle normal seviyeye geldi değil mi hocam aşağı yukarı?
Geldi. Ee, çok az, çok az bir hayvanımız kaldı.
Çoğu hayvanımız gebe.
Gebelik problemi olan. Onlar da düzelme eğilimindedir.
Evet. Evet.
İşte onlar da düzelip tekrar doğumları gerçekleşirse muhtemelen işletme tamamen bir düzene girmiş olacak.
İşletme tamamen düzene girecek. Evet.
Ee, tabii onun iyi tarafı e, bu başarının oluşması e, bizi motive ediyor. E, işte mutluluk veriyor hem bize hem çevremize. O anlamda önemliydi bu işin başarılması. E, işin maddi kısmı daha sonraki kısım. Önemli olan bir e, çıkılan bir yolun başarıyla neticelenmesi.
Tabii. Evet.
O yolda e, yani güvenle yürünmesi hocam.
Tabii. Şimdi hocam e, ben çok teşekkür ediyorum. Bu programımızın, bu yayınımızın da sonuna geldik. Yani özellikle işletmelerin, süt işletmesi bile olsa döl verimi ve süt verimi açısından kötüye, hatta şöyle bir şey söylemiştiniz. Yani biz bu sağmalaları çıkaralım, satalım, bu işi bırakalım noktasındaydınız değil mi ilk e, konuştuğumuz zamanlara?
Evet. Zaten öyleydi. Ondan sonra sizin tavsiyenizle e, bir beslemeyi düzeltelim, tohumlamayı düzeltelim. Ona göre karar verelim e, teklifiniz üzerine. O yola girdik. İyi ki de girmişiz hocam.
Değil mi? Ama satsaydık gidecekti.
Hayvanlarımız duruyor şu an.
<laughs> Evet. Evet hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili seyirciler, değerli yetiştiriciler, bu işletmemiz yani Hamza Dağı işletmemizde de elde ettiğimiz sonuçları sizlerle paylaşmak istedik. Tekrar önümüzdeki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.